Baba acıyor, baba yapma lütfen, ağladığında neden yaptın? Yani bunu neden yaptın dediğinde kız kardeşim de orada anneme büyük bir küfürle neden sen göz yumdun? Bir anneydin, neden sustun? Ya sen sustukça daha çok olaylar büyüyor. Ece Öner'in de dediği gibi çocuklar uyuduğunda diyor sessiz olunur, tecavüz edildiğinde değil. Ve ülkemde öyle çok iğrençlikler var ki arabasıyla mezarlığa götürüyor, sen burayı görüyor musun? Bıçak çıkarıyor, seni buraya gömeceğim. Çocuksun. Hani onlar da korkuyor. Ablalarına baktığın zaman sen küçük bir çocuksun. Ablaların susmuş, göz yummuş. Annen susmuş ve baban sana bu hayatı yaşatıyor. Ve sana diyor ki Adem'le Havva dünyaya nasıl geldi? Biz helaliz. 3 kere ipe astım kendimi. Ya yemin ediyorum ya, 2 oğlum var. 11 yaşından 20 yaşına kadar ben tecavüze uğradım. Nerede bu adalet? 9 kardeşiz, 6 kız da tecavüze uğradı.
Kim tarafından?
Neredeydi? Öz babam tarafından. Neredeydi bu ülke? Ya şikayet ediyorum, adam 2 ay boyunca elini kolunu sallaya sallaya gezdi. Benim küçük kardeşim gözlerimin önünde intihar etti. Annem kalp krizi geçirdi, öldü.
Arkadaşlar herkese merhaba. Biliyorsunuz ilk videosunda babası tarafından cinsel istismara uğrayan Gülcan konuğumuz bugün. Evet, ilk videosu Instagram'da 18.4 milyon izlemişti. Türkiye'de sokak röportajlarında rekor kırmıştı. Şirinevler'de yaptığımız bir röportajdı değil mi? Orada tam rahat konuşamadın. Bugün biraz daha rahat konuşacağız seninle, sohbet edeceğiz başından geçenleri. Vatandaş TV'den sonra bu arada Katers programına çıktı Gülcan, değil mi? Nasıl geçti o program?
Ya çok güzel geçti.
Hoş geldin bu arada öncelikle.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsın? İyisin inşallah.
Çok iyiyim, teşekkür ederim. O bu programa çıkmam da yani senin sayende oldu.
Şöyle gel bir. Şimdi hatta Gülcan değil, 5 kardeşi de 5 kız kardeşin değil mi?
5 kız kardeşimiz oldu.
Onlar da maalesef böyle bir durumla maruz kaldı. O gün Şirinevler'de seninle karşılaşmıştık.
Evet.
Sonradan sen birkaç ay sonra bize ulaştın. 2 ay sonra mıydı?
Aynen öyle, 2 ay sonra size ulaştım. O kız benim diye.
Evet.
Evet ama çok da
Hatta seni soranlar oldu, yardım etmek isteyenler oldu, iş bulmak isteyenler oldu. Ama maalesef biz Gülcan'ı tanımadığımız için yönlendiremedik. Şimdi tanıyoruz tabii. Gülcan bu arada sana nasıl ulaşabilir? Instagram hesabını da verebilirsin öncelikle.
Evet, Gülcan Gürbüz 1994.
GÜLCAN GÜRBÜZ 1994 Instagram hesabından Gülcan'a da bu arada ulaşabilirsiniz. İş konusunda veya yardım yapmak isteyenler olursa sana, değil mi?
Evet, aynen o şey.
Şu an peki hala devam ediyor musun kulüpte çalışmaya?
Yani ara ara. Çünkü bir kiraya çıkacak hala kendimi hazır hissedemiyorum. Çünkü burada kiralar gerçekten çok uçuk bir durumda. 8.000 lira. Hatta seninki o günkü sorun da zaten bu yöndeydi. Yani kiraya bu kadar zam geldi, ne düşünüyorsunuz diye ve ben oradan bir çıkış yapmıştım aslında. Çünkü dediğim gibi yıllardır hep içime bağlı sessiz çığlıklarım vardı benim. Hani dedim ki kira değil sadece derdimiz, sadece derdimiz ailevi konular olsun. Dediğim gibi 11 yaşından 20 yaşına kadar tecavüze maruz kalışım ve 16 yaşında akıl hastanesine kapatılışım, ilkokula kadar okuyuşum ve bunlar benim hayatımda da çok büyük etki olmuş olaylar. Mesela istediğim gibi bir işe girip çalışamam. Mesela bir memur değilim, bir hemşire değilim.
Bir mesleğim de yok elimde ve bu yüzden bir fabrikaya girdiğimde çok mücadele verdiğim oldu. Bu arada 2 çocuk sahibiyim ben. Eşimden ayrı bir kadınım. Ama göremediğimi söylemiş ve haykırmışım ve bu videoda aslında büyük bir etken olmuş eski eşim.
Çocuklarını göremediğini söylemiştin değil mi? Bir annenin isyanıydı o videoda.
Evet, eski eşimle aramızda. Şimdi çocuklarımı görebiliyorum. Yani bunu yapabildim senin sayende. O da iyi ki de çıktım yani.
Çok teşekkür ederim.
Ve çok mutluyum.
Yani bizim videomuzdan sonra eşin de çocuklarını göstermeye başladı sana.
Evet. Gösterdi ve hani bir ebeveyn diyaloğu kuruldu aramızda diyebilirim. Ve sadece istediğim aslında o günkü şu çığlıktı yani. Ya o kadar adaletsizlik var ki bu ülkede aslında. O kadar çok kadınlar olsun, çocuklar olsun, sessiz çığlıkları var. Mesela bir ev düşün, lambası yanıyor, perdesi çekik ama o evin içinde neler oluyor? Ben devlet kapısına gittiğimde, yani bu olaylar 3,5 yıl sürdü mahkemem ve bu şikayeti belirttiğimde de elini kolunu sallaya sallaya gezdi dediğim gibi.
Sen ilk belirttiğin zaman hemen alınmamıştı değil mi içeriye?
Evet, alınmadı ve bayağı bir süre gezmişti ve o süreç içerisinde yine kardeşlerim aynı duruma maruz kalmıştı ve şunu dedim, daha neye bekliyorsunuz? Hani mesela bir kadın şiddete uğradığında, sokakta yürüdüğünde o ve öldükten sonra haberlere çıkıyor birçok olay.
Ölmesi mi gerek?
Neden ölmeden önce yetişilmiyor? Veyahut da ben 11 yaşında, hani 20 yaşına kadar evet bir istismar oldu. Davulun sesi kulağa uzaktan hoş geliyor.
Şöyle alalım seni Gülcan.
Normalmiş gibi, hani normalmiş gibi anlatılma oluyor veya dinleme ama o olayın içinde oluyor. O evin içinde bir ol, empati yapıldığı zaman. Yani şunu demek istiyorum aslında, adalet olabilmeli. Yani kızların sesi, çığlıkları duyulabilmeli, küçük kız çocukları okutulabilmeli. Yani ben bunu taraftarıyım şahsen. Hani böyle olursa aslında dünyamız, Türkiye daha da güzelleşecek, daha da hoş olacak. Ve ben ömür boyu yani kuş ve altın kafes gibi düşün. Ben buradan insanlara şunu demek istemiyorum. Ya ihtiyacım var. Evet var. Aslında benim niyetim buraya çıkmak değil. Yani artık sessiz kalınmamak, böyle bir olaylar varsa konuşulmak, susulmamak. Ya konuş. Ne olursa olsun konuş.
Babanla olan o durumlar, o çocukluğundan nasıl oldu?
Evet.
Annem buna tepki vermiyor muydu? Abilerim bir şey demiyor muydu? Baştan bir izleyicilerimize anlatır mısın?
1994 Ankara doğumluyum. Kocaeli Gölcük depreminde Ankara'ya göç aldık. Ve bu okul sömestr tatilleri oluyor biliyorsunuz ve ben 3,5 yılda okula geç, 3,5 yıl kadar da geç yazılmıştım okula ve o gün okulun kapısında beklemekteydim. Annem çağırdı ve bana şu sözü söyle. Hemen gel, baban seni eve çağır. Çünkü okula gitmemi istemiyordu. Parmak uçlarında okula giden bir kız çocuğuydum ve o gün o eve gittiğimde elektrik yok, su yok, su olmayan bir yerde yaşıyorduk. Ve o gün babam evdeydi. Ve o gün arkanı dön dediğinde ilk tecavüz olayını gerçekleştirmişti. Ve bu haftalarca sürdü. 2-3 günde bir yatağıma gelen bir baba oldu. Uykudayken bile dalan bir baba oldu. Ve kardeşlerim, kalabalık bir ailede olduğumuz için bu durumu bilen bir kişi vardı tabii ki de. Anne, abla ve kardeşler. Çünkü aynı odadasın ve bu odanın içerisinde baban da var. Ve çok kötü oldum. Zaten o gün okul hayatımda sonlandırılmış dönemlerindeydim. Birkaç gün daha gittim ve ondan sonra okula gitmedim.
Ve böyle devam etti ve yıllar yıllar geçti. Kardeşlerim de aynı şekilde uğradığını gördüm ve büyük ablama
Kardeşine de tecavüzde bulundu değil mi?
aynı şey görüyorsun yani bir göz odada babanın yaptığı bütün iğrençlikleri gözünle gör. Çünkü aynı odadasın. Uyumuş numarası yapıyorsun, aslında uyumuş değilsin. Korkuyorsun ve bu yüzden hep böyle ilerledi aslında. 16 yaşına geldiğimde ve kaldıramayan bir hal aldığı için yani kaldıramıyorum bu ağır durumu. 16 yaşına geldiğimde tuvalette yani kendi pisliğiyle oynayan bir kız çocuğu 16 yaşında. Çünkü beyin gitmiş artık. Ve şunları hatırlıyorum. Ben banyodayken neden bunu yaptın? Ya sen neden bugün bunu yaptın? Deyip tokatlayan bir kız çocuğu. Ve 16 yaşında kendimi akıl hastanesinden buldum. Ve birçok hastanın yanında annesi yoktu, ebeveyni yoktu. Çünkü doktor kontrolü altında ve yasak. Ama benim orada da bir şekilde babam annemi dikmişti. Yani konuşma. Ve kendime vardı ve biliyordu.
Annenin bu durumdan haberi vardı değil mi? Peki müdahale etmiyor muydu babana?
Asla. Çünkü o da korkuyordu yani. Korkuyordu. Bizler nasılsak konuşmuyordu.
Neden yani konuşmuyor muydu onunla? Siz savunmuyor muydu? Nasıl müsaade ediyordu böyle bir şey?
Ayrı ayrı. Yani biliyordu ama çünkü biliyordu başına ne geleceğini. Çünkü darp edilen, evet aynen o şekilde korkuyordu yani.
Korkuyor muydu?
Bu yüzden ben de yani çünkü çocuk yaştasın, 11 yaşındasın bahsettiğim gibi Okan.
11 yaşından dedin ki 11 yıl boyunca mı dedin?
Evet. 20 yaşına kadar işte.
20 yaşına kadar.
Evlenene kadar yani. Ve o diğer kardeşim daha küçük, 8 ve 7. Annemin bu olayı bildiğine şahit olduktan sonra yani akıl hastanesinden kendi babamın imzasıyla çıktıktan sonra bu olaya şahit oldum. Artık babama baş kaldırmış bir dönemdeydim aslında. Çığlıklarım, bağırışlarım, o ilaçların etkisi olsun, psikolojik durum olsun. Ve bir gün şunu dedi annem. Dedi ki o zaman 9 yaşındaydı, şerefsiz. Ve ben tuvalete gittiğimde baba acıyor, baba yapma lütfen, ağladığında neden yaptın? Yani bunu neden yaptın dediğinde kız kardeşim de orada anneme büyük bir küfürle neden sen göz yumdun? Bir anneydin, neden sustun? Hani konuşmadın. İlk tecavüze uğradığımda ablama gittiğimde ablam kaderimiz, alın yazımız demişti ve sindirmişti aslında. Bir nevi susturulmuştu. Ve ben hep konuşma taraftarıydım. Yani neden geç kaldım aslında şunu da belirteyim. Arkadaşlık
Peki o süreç kim öğrendi? Sen polise nasıl gittin?
Onu da anlatayım. Ve dediğim gibi hani arkadaşlık ilişkisi yok, komşuluk ilişkisi yok, okul yok, yer yok, yurt yok, köydesin. Ve 6 yıl boyunca o köyde de yine istismara uğrayan bir çocuklardık, bir göz odadaydık. Hani hiçbir şey yapılmıyor. Mesela annen sabahleyin dayak yiyor, koluna bıçak sallıyor, evde tedavi görülüyor. Arabasıyla mezarlığa götürüyor, sen burayı görüyor musun? Bıçak çıkarıyor, seni buraya gömeceğim. Çocuksun. Hani onlar da korkuyor. Ablalarına baktığın zaman sen küçük bir çocuksun. Ablaların susmuş, göz yummuş. Annen susmuş ve baban sana bu hayatı yaşatıyor. Ve sana diyor ki Adem'le Havva dünyaya nasıl geldi? Biz helaliz. Nasıl geldiler? Nasıl ürediler? Beynini yıkıyor ve okul yok. Arkadaşlık ve birine gidip de konuşabilecek durumun yok. Ve yaşım geldi, evlenip gittim. Baba evine gittiğimde bu olayları da öğrendiğimde, Bursa'ya göç aldığımda Evlendiğim sürecinde ipe astım kendimi, artık dayanamıyorum, kaldıramıyorum. Ve o zaman çocuğum daha yürüteçte, hiç unutmuyorum. Çocuğun hoppalası vardı tavanda, ipe astım, tabure falan kırık altında.
İntihara teşebbüs et.
Evet ve intihar etmeden önce ablama şunu dedim, abla hakkını helal et, artık kaldıramıyorum, dayanamıyorum. Ve o adam hala o evde ve sizlere hala tecavüz ediyor. Kız kardeşim sen kız değilsin diye baba evine gönderiyor ve bunu yapan bir baba. Bunu bilen kimse yok. Ve kardeşim hamile karnıyla geldiği halde o babanın elinde tecavüze uğruyor. Ve ben bunu kaldıramıyorum artık. Ve ipe astım kendimi. O zaman ben ablamla helalleştikten sonra eşimi arıyor. O beni kurtardı yani. Kızlık döneminde, çocukluk döneminde de birçok intiharlara kalkıştım, konuştum. Ve o gün aradan bir süre geçtikten sonra ve ben şunu dedim. Artık yanlış bir dünya, yanlış bir beyin yıkama olayları ve ben dedim gidip karakola şikayet edeceğim. Ben bu karakola gidip şikayetçi olduktan sonra ablamı aradım. Dedim ki bak ben gidiyorum ve arkamda ister olun ister olmayın ama ben konuşacağım. Bunun ucunda her ne olursa olsun ölüm de olabilir, kalım da ama ben sindiremiyorum ve konuşacağım. Gerçekten hep bu yoldaydım. Ve ben bu olayı konuştuktan sonra onlar konuşmaya başladı. Yani ben sustuğumda onlar susuyordu. Zaten akıl hastanesine kaldırılmışsın, intihara teşebbüs etmişsin. Kardeşin gözünün önünde intihar etmiş, her yer kan gölü ve ona rağmen konuşan hiç kimse yok. Ve ben gittikten sonra mahkeme olduğunda zaten bahsettiğim gibi Okan, şu adalet yok. Biri gidiyor diyor ki ya bu adam bana zarar veriyor değil mi? Bir ben de değilim, arkana bir bak, geride kalanlar da var. Ve buna rağmen o adam elini kolunu sallaya sallaya rahat bir şekilde geziyor. Ve ben buna kızıyorum. Ülkemizde kadın cinayetleri oluyor.
Sen ilk şikayetinde ceza almadı mı?
Susuyorlar. Evet.
Ceza almadı mı? Ne kadar süre serbest gezdi?
Gezdi, yakalanmadı yani. Bayağı bir süre gezdi.
Ya sana inanmadılar mı savcılar? Araştırmadılar mı?
Ve o gün olayda polis aynı Görükle karakolunu aradım ve dedim ki Emre Bey hala şahıs dışarıda. Ben babam tarafından istismara uğradığını ve kalan kişilerin de istismarı olduğunu. Neden bu adam hala serbest? Ben bunu anlamış değilim. Gülcan Hanım dedi tekrardan karakola gelmeniz gerekiyor. Savcılığın üzerine tekrardan getirilmeniz gerekiyor. Bu sefer çapraz sorgular. Çok çapraz, sabaha kadar ifadeler, çelişkiler var mı yok mu?
Onu almıyorlar mı baba?
Efendim?
Babanı almıyorlar mı?
Almadılar. İkinci ifadeye gittim. Ben değilim ya.
Veya kardeşlerine sormuyorlar mı onları da çağırıp?
Onlar da var. Bir tek ben değilim. Yani bu
Kardeşlerin gelmedi mi karakola?
onlar da daha sonra. İnanmadılar ya. Onlara gidip hiçbir şey yok. Ben çünkü haberi geliyor bana. Konuşmasak da kardeşim diyor ki mesela babam burada, hala burada, hala bu emellerini gerçekleştiriyor. Ve ben o gün isyan ettim ve gittim sabaha kadar iki çocuğum elimde kucağımda ve ben hala ifade veriyorum orada. Ve gerçekten uzun bir süreçti ama 3,5 yıl sürdü nereden baksan. Savcılık diyor ki bu kadını bir daha çağırın, biz inanamıyoruz ya, böyle bir şey var mı?
Nasıl ispatladın bu durumu?
Evet var. Ve o ifade sürecinde bir polis eşliğinde İstanbul Adli Tıp'a getirildim. Gerçekten böyle bir tecavüz olayı var mı? Kardeşlerim Ankara'daysa onlar Ankara'nın Adli Tıp'ına. Ve evet var. Her mahkemede onu görüyorsun suratı. O diyor ki hayır öyle bir şey yok. Annen rahmetli olmadan önce Annem mahkemeye çıktığında yemin konusuna gelindiğinde hani yemin ediyoruz ya, yemin ederim böyle bir şey yoktur dedi.
Anne ne diyordu? Annem babanın tarafı.
Evet ve o olay içerisinde gene bu mahkeme sürecinde annem kalp krizi geçirip öldü. Üzülüyordu ama dediğim gibi konuşamıyordu hala. Ya adam içeride, konuşsana. Ya sen sustukça daha çok olaylar büyüyor. Ece Öner'in de dediği gibi çocuklar uyuduğunda diyor sessiz olunur, tecavüz edildiğinde değil. Ve ülkemde öyle çok iğrençlikler var ki adam gidiyor kadını bıçaklıyor ve o adam serbest kalıyor. Gidiyor çocuğuna özür diliyorum, tecavüz ediyor, mücadele ediyorsun, olmuyor. O kadar çok şeyler var ki adalet yok aslında. Ben isterdim ki idam olsun yani, idam olsun.
Ne hissettin peki o an?
Ona bir ekmek su vermek bile ona iyilik, bu benim hakkıma girer. Ölsün ya. Benim babamdı evet. İğrençliğini yapan benim bir babamdı.
Öz baban zaten.
Öz babamdı, kanımdan canımdandı ve babam bana bunu yaşatmaya hakkı yoktu. Şimdi ben babalık bir profili ne desem yemin ediyorum bilmiyorum babalık nedir?
O gün söylemişti, şu an Maltepe cezaevinde mi? Ağır cezada.
Evet ve benim şikayet ettiğim haberini alıyor.
6. Ağır Ceza Mahkemesi'nden ceza alıyor.
Alıyor kulaktan kulağa gittiği için. Buraya geliyor, İstanbul'a kaçış planı yapıyor ve kaçtığında GBT sorgusu çıkıyor, işte polis tarafından aranan bir kişi. Aranmasında yakalanıp 6. Ağır Maltepe cezaevine sevk ediliyor kendisi. Bir enkazdasın, bir deprem oldu, enkazdasın. O enkazın altında kalmış çocuklar, küçük küçük çocuklar. Hep şunu derdim, biri beni bu evden kurtaracak. Devlet de olsa, milletim de olsa beni buradan çıkaracak ama öyle bir şey olmadı. Hani çocukluk aklıyla hep bunu diyordum. Hani diyorlar ya mesela haberlerde izlersen, evet bu evde bu çocuğa bu şiddet görüldü, o çocuk yurda verildi mesela. Hep bu kafayla düşündüm ama olmadı. Yine kendimi kurtaran ve geriye baktığında kardeşlerini kurtaran ben oldum.
Kardeşlerini de söyledi.
Evet.
5 kardeşine de istismar etti. Hepsi de söyledi.
5 kızız biz, Okan 5 kız. 5 kız da tecavüze uğradı. Üvey anneden olanla 6, o yok. Ona yok. Bize var. Öz anneden olan.
Annen de korktuğu için hala babanı savunuyor.
Sustu ve savundu.
Mahkemelerde.
Rahmetli şu anda öldü zaten.
Annen öldü.
Hayatta değil evet.
Baban da Maltepe'de değil mi? Cezaevinde.
6. öldü ve 100 100 yıl.
Cezası ne kadar? 100 yıl ceza.
100 yıl müebbet.
Ağırlaştırmış mı?
Ağırlaştırılmış müebbet aldı. İyi ki de aldı. Daha erken olmalıydı bence ama dediğim gibi 16 yaşında daha akıl hastalığım olduğu için ve 2 yıl boyunca da tedavi gördüğüm için ve kendimi ayıktığım zaman yani bir resmi nikahla evlenip Bursa'ya göç aldım ben. Evet. Kurtulmak aslında öyle.
Bir kaçış olarak.
Bir kaçış olarak gördüm.
Baban evlenmene ne demişti o zamanlar?
Yapamadım.
O zamanlar içeride miydi evlendiğin zamanlar baban?
Efendim? Hayır.
Bir şey diyor muydu evlenmene?
Evlendikten diyordu tabii ki de ve ben evlenip gideceğimi söyledim. Hani 18 mi yok 20 yaşına kadar, 20 yaşında evlendim o kadar.
Tabii çok erken yaşta evlendin değil mi?
Bir kardeş, bir kardeşin veyahut da bir kız çocuğu babadan tecavüz bekler mi? Ben onun eline doğuyorum. O bana pisliklikle, yani kimsenin aklına gelmez aslında. Ve ben bu durumu şikayet ettiğimde bile polisler, savcılar inanmadı diyorum ya Okan. Bayağı bir süre serbest kaldı ya. Benim şikayetçi olduktan, haberini aldıktan sonra son günlerde buraya kaçıyor, İstanbul'a. İstanbul'a kaçınca da aranan bir şahıs olduğu için kimlik, yani polise GBT'ye takılıyor ve aranan bir şahıs olduğu için cezaevine konuluyor dediğim.
GBT'ye takılıyor. Yani ilk başta tutuklanıyor herhalde.
Tutuklanıyor ve o süreçten sonra mahkemeler çıkıyor.
Sonra mahkemeye çıkıyorsun. Buyurun efendim.
Eğer ki bir
Şöyle bir yaklaşabilir misiniz?
öz baba kızına nefsi uyanıyorsa onun bir DNA testi yaptırması lazım bence. Uyanmaz. Kesinlik bizim de benim de 3 tane kızım var. Değil mi? Şimdi ben kızıma nasıl?
Abi zaten sen normal bir vatandaşsın. O anormal bir herif.
Hayır abi, hiçbir şey anormalliğiyle değil bak.
Abi şöyle bir şey var bak.
Mesela ben sana bak, söylediğimi yanlış anlamayın lütfen.
Şöyle bir şey var. Şimdi Katers programında da izleyeceksiniz.
Şey olarak konuşmuyorum.
Bütün deliller var değil mi? Seninle canlı yayın da yaptık. Yani bu herif psikopat, anladın mı? Normal gibi görme.
Üzerinize yani alınmayın lütfen. Orada bir sıkıntı var. Niye sıkıntı? Öz baba hayatta kızına
Yapmaz abi, ben görmedim.
Haberlerde görmediniz mi peki abi?
çocuğuna nefsi uyanmaz.
Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar.
Abi gördük de.
Ruh hastaları yok mu? Herkes sizin gibi düşünemez. Yani konuşsanıza. He. Hayır, şu an seni şey altına bırakamazlar.
Ben ne demek istiyorum?
Şimdi biz bu programı neden yapıyoruz biliyor musun?
Tecavüz etti adam, şu an 9 sene 7, 3 senesi kaldı içeride.
He. Gel bir kardeşim. Ne dedin?
Bu bir gerçektir yani bak.
Böyle söyle.
Tamam. Adam 7 yaşındaki kızına tecavüz etti. 9 sene 7, 9 senenin üstünde şu an 3 sene 3 ayı kaldı. Bu bir kesinleşmiş bir şeydir. Kendi öz kızına, öz kızına.
Benim aklım almıyor. Niye almıyor?
Abi şu da var. Bir saniye.
Demek istediğim ne yani?
Arkadaşlar biz bu programı yapıyoruz. Tamamen gerçek. Gerekçeli kararı okuduk. Şu an Maltepe cezaevinde. Adam ağırlaştırmış müebbet aldı zaten abi. Biz bunları gördük.
Ya olabilir de benim demek istediğim şöyle bir şey. Hanımefendi söylüyor ya mesela.
Şey gibi düşün.
Abi hastaneye
Ben de
Ruh hastası gibi düşün kardeşim.
gönderiyor, tamam mı? Dur abi.
Ruh hastası gibi düşün.
Kız gitti söyledi, babam beni hani taciz etmiş.
Tecavüz.
Öyle her lafını savcı hakimler dinlesem dünyada insan kalmaz.
Dinlemiyor zaten. Dinlemiyor. Kaç, kaç ay adam gezmiş. Sonra bak adli tıpa gidiyorlar.
Gönderiyor hastane.
Tamam.
Bak bu kız önce gidiyor hastaneye, tamam mı? Önce test alıyor.
Tabii ki öyle.
Tamam abim. Test alıyor.
Var mı bir kalıntı değil mi?
Eğer aynen ha.
Bir delil. Tabii.
Ben de birisini tanıyorum.
Yani senin dediğin gibi işte ben de zaten. Siz kimi tanıyorsunuz abi? Bir saniye şey yapalım.
Yıllar önce kasabada ben de tanıyorum.
Gel Gülcan sen şöyle. Evet.
Bir kız çocuğu vardı. O da böyle 7-8 yaşlarındaydı ve baba Almanya'dan geliyorum ama Karamanlıyım.
Almanya'dan mı geldiniz bu arada?
Bu olay da Karaman'ın bir kasabasında yaşanıyor. Sonra kız tecavüze uğruyor. Hep oluyor. Ondan sonra galiba okulda öğretmeni şey yapmıştı. Öyle annesine anlatıyor.
Öğretmenim anlamış bu durumu.
Aynen. Ondan sonra diyor ki babam da bana böyle böyle yapıyor. Çocuk ya bilmiyor ne olduğunu. Yani normal mi değil mi anlamış değil herhalde. Sonra bunu işte annesine anlatıyor. Annesi bakıyor, takibe geçiyor ve ortaya çıkıyor bu olay gerçek oldu ve şey yapıyor. Ne diyorlar?
Polise, savcılığa gidiyor.
Polise gidiyor. Savcılığa gidiyor ve sonunda gerçekten bu şekilde boşanıyor. Bu olay olalı kesin bir 15 sene vardır.
Yani
15-20 sene öncelik olaydır.
15-20 sene önceki olay. Yani şu çok saçma arkadaşlar. Hani kendimiz düşünüyoruz ya, ya ölsen yapamazsın. Seni paramparça etsen yapamazsın.
Tam da o adam normal değil işte yani.
O adam normal değil işte, akıl hastası, ruh hastaları var Türkiye'de.
Bu benim dediğim de
Sadece Türkiye'de, dünyada var yani.
Mesela yapılacak bir şey var.
He.
Ne yapacak?
Şimdi şey değil bu, çok hani dünyanın en iğrenç olaylarından bir tanesi.
Uzaklaştıracaksın aileyi.
Fakat neler neler görüyoruz yani.
Aynen öyle.
Mesela Almanya'dasınız değil mi? Almanya'da inanılmaz derece pedofili çok artmadı mı suç olarak?
bayağı arttı. Böyle diyeyim.
Bunlar gerçek yani. Hayatın gerçeği.
Devamlı olan şeyler bunlar ama Almanlar bayağı iyi beceriyor bu işi gizlemekle.
Bir de
<laughs> Medyada.
şey de var, dayağı da yiyorlar o pedofiller. Siz de mi Almanya'dan geldiniz?
Evet.
Evet.
Böyle bir röportaj olmaz, bilmiyorum yani.
Yok, bu konuk ettik şu an Gülcan Gürbüz'ü. He.
Neden bu konu? Başka bir konu yok mu? Ekonomi başka bir şey.
Başka konu var tabii ki, ekonomi falan her gün konuşuyoruz zaten. Ha. Bugün ayrı bir özel bölüm yaptık. Gündemi konuşuyoruz, doğalgaza zam geldi, onu konuştuk. Bugün sadece özel bir bölüm yapıyoruz yani konuk aldık. Daha önce viral olmuş bir röportajı.
Bu tarz olayların böyle önüne geçebilmek için falan yani fikir alıyor musunuz?
Yani tabii mesela cezalar arttırsın diyorlar ama gene fayda etmiyor.
Yani cezaların artırılması şöyle bir durum var.
İdam gelsin diyenler var.
Yani çocuk sahibi olması için insanların artık böyle bir ehliyete falan ihtiyacı var.
Evet.
Şimdi insanların daha çok şeye ihtiyacı var.
Belirli bir testten geçmesi falan gerekiyor bu insanların.
Test yapılması, evet. Psikanalitik testler diyorsun.
Aynen öyle. Tabii tabii.
Şimdi bu konu çok saçma bir konu. Yani insanlar bir kere rahat değil yani. Nasıl yani? Uyduruktan bir şey yani. Bir boş bir şey.
Ne saçma abi?
Ne bileyim, yok baba kıza
Şu an
Abi şimdi
tecavüz etmiş de yok mu?
çok çok yanlış yapıyorsunuz.
Hayır yani
Tamam, röportaj sabote etmeyin.
ortada olan bir olay var yani.
Onlar daha çok yapacak.
Bakın beyefendi diyor ki röportaj çok saçma diyor. Yani babası tecavüz etmiş saçma diyor. Kıytırıktan şey. Abi çok çok ayıp biliyor musun abi?
Bir saniye. Ben bir şey söyleyeyim mi?
Abi çok ayıp. Abi arkadaşlar dinliyor ya. Yani biz bunların niye sesini duyurmayalım? Gerekçeli kararı da gördük.
Arkamıza yatayım mevzusu değil bu.
Gerçek yani.
Ses olacağız yani.
Söz hakkı verişini hata ettik abi. Ama saçma diyerek hakaret ediyorsunuz beyefendi.
Baba böyle hakaret etti, böyle tecavüz böyle.
Zaten şu an cezaevinde. Heh.
Hayır, o konuya ben katılıyorum. Bu başka bir şey de. Başka konu da ilave edilir. Artı insanları bak, insanları böyle bir açarsın ki insanlar rahat konuşsun.
Ya ilave ediyoruz. Bugün zaten şimdi geldik buraya. 15 dakika oldu. Heh. Ya tabii ki öyle yapıyoruz ama bugün konu farklı abi.
Bunu demek istiyorum. Yoksa ben size bir hakaret bir şey değil mi?
Hayır dediniz ya çok saçma falan diye abi.
Hakaret ne bileyim yani, yok 5 yaşında çocuk, 10 yaşında çocuk, yok baba tecavüz etmiş.
Ama bunları da duyurmamız lazım. Kadınlarımızın da sesini duyması. 5 tane kıza tecavüz ediyor.
Ya bu oluyor da ülkenin savcısı yok mu?
Abi zaten aldılar içeride şu anda. Bir dinleyelim lütfen.
Şahin yanımızda, Gülcan Gürbüz yanımızda. Gülcan da bu arada ilerleyen zamanlarda Katarsis'te izleyebilirsiniz. Sen de çok izlendin. Bizim keşfet engelimiz var. O yüzden biz de o kadar ama 6-7 milyon, 8 milyon gittin yani.
Doğrudur.
Ne diyorsun buradan Ümit Özdağ?
Ümit Özdağ'a öncelikle teşekkür ediyorum kendisine. Ha, düşüncem bundan yani net olmadı. Şimdi demek istediğim bu. Baktığım yorumlara baktığım zaman herkes yani iyi gördü diye hareket ediyor. İyi yorum yazan var, kötü yorum yazan var. Ha, benim işim var. Allah'a şükür çalışıyorum. Kimseye muhtaç değilim. Zaten devlete de ödediğimiz vergileri de ödüyoruz. Ay, bakın.
Sen zaten ben çok güzel bir iş yaptım falan demedin. Hatta dedin ki bıraktım dedin değil mi?
Bırakmışım. Şu anda da bırakmışım.
Tövbe ettim dedin. Evet.
Bir de böyle
Ama vatandaşlar da diyor ki bırakma diyor, yollamaya devam et diyor. Bak beni de yolla diyor.
acı bir durumumuz var. Bakın dün Ataşehir, bakın acı bir durumumuz var. Ataşehir finans binasında.
Kameranın önüne gel.
Bir dakika, bir dakika abi. Bir dakika.
Paylaş.
Arkadaşı bak. Üçüncü gören şahıs benim. Üçüncü görenim ha.
Oo, bakabilir miyim? Yok ben bakayım.
Öncelikle
Oo.
Oh my God.
Ataşehir'de. Ataşehir'de finans binasında olan acı.
Zaten kamerayı gösteremeyiz. Direkt bu bölümü kaldır. YouTube'dan kaldırılır yani. O bir kere şey değil.
Murat değil, finans değildi. Murat
Türkiye'de finans merkezinde Ataşehir.
Musa.
İşçi.
Musa Yıldız arkadaşımızdı. Orada gördük, tanıdık zaten. O olayda da ben üçüncü gören şahısdım. Dün yine aynı şekilde emniyete gittim, ifademi verdim. Yani asılı görünce inan ki elim ayağım kesildi. Ama neyden, durumu neden ibadet, yoksulluk mudur, bu ailevi sorundur, bilemiyoruz işte. Onu daha ilerideki zamanda inşallah çıkar ortaya. Yani diyeceklerim bunlar.
Şahin Güngören değil mi? Instagram'dan takip edebilirsiniz Şahin'i.
Evet abi.
Şahin sen iletişim numaranı bize attın.
Tabii abi.
Seninle bir güzel bir bölüm daha çekelim, tamam mı?
Tamam abi, olur. Sıkıntı yok.
Bugün de Gülcan'a teşekkür edelim.
Aynı şekilde teşekkür
Ben Survivor'ı bulan kızım bu arada. Dominik'te. Videomu gördüyseniz.
Nasıl yani?
Dominik'e gittim, Survivor'ı gördüm.
Survivor'ı mı gördün?
Görmediniz mi?
Olabilir.
Bayağı Survivor'a bakanlar görmüştür.
İzledim. Bu arada Gülcan, geldiğin için çok teşekkür ediyoruz sana.
Ben teşekkür ederim.
Umarım hayatında bundan sonra çok güzel şeyler olur. Gerçekten yaşadığın şey çok zor. Dünyanın en iğrenç şeylerinden bir tanesidir yani. Hani Allah'ım yolunu bahtını açık etsin.
Amin.
Sana çok teşekkür ediyoruz. Her zaman kendine çok iyi bak. Artık bizim de kanalımızın bir sembollerinden biri oldun. Geldiğin için çok teşekkür ederiz tekrardan. İnşallah yine daha güzel bölüm veya belgesel şeklinde bir çekim yaparız seninle.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Evet arkadaşlar, alkış alalım. Gülcan'a da. Şahin'e de alalım, Şahin'e.
Evet. Şahin, seninle de çok güzel bir program yapacağız inşallah, tamam mı?
İnşallah abi başla göğsüne.
Evet. Halkın sevgisini kazandın.
Allah razı olsun.
<laughs> Tamam.
Senin sayende abi her şey.
Çok estağfurullah, olur mu?
Kardeşimizsin abi.
Çok sağ ol.
Derdimizi böyle anlatabiliyorsak ne mutlu bize.
Evet.
Sadece bunu derim. Teşekkür ediyorum.
Valla bugün dediğim gibi fenomen, evet, Gülcan'la bir röportaj yaptık. Daha geçmişte yapmıştık. Şirin Evler'de denk gelmiştik. Onun da Instagram'da videosu 18,5 milyon izlendi. Sonra da Şahin denk geldi. Göçmen kaçakçısı. Ha, onu biliyorsunuz zaten. Onu da izlemişsinizdir.
Beni de izleyin.
<coughs> Şeyi de izlemişsinizdir ya, Gülcan'ı. Gülcan ama.
Tamam, o zaman siz gerçek Survivor'cı değilsiniz. Bu videoyu.
Ya Survivor'ı boş ver. Memleket elden gidiyor. Memleket gidiyor. Millet aç. Millet peynir alamıyor, Survivor diyor. Sen şimdi Almanya'dasın ya, Survivor abi.
Hayır, Dominik'teyim.
Dominik'tesin.
Çok güzel.
Yok, milletin derdi var diyorum. Survivor, Survivor.
Ama niye?
Peşindeyiz, sen ne peşindesin?
Değil mi? Millet aho aho diyor. Arkadaşlar bu arada çok teşekkür ediyoruz herkese.